Erol?
Filizciğim, bebeğim, hayatımın anlamı. Bak kocan geldi.
Ay kim bilir yine ne aldı yani. Beni böyle etkileyeceğini sanıyorsa yanılıyor. Hiç de etkilenmeyeceğim yani. Hı. Erol?
<laughs> Hoş geldin prenses. Tata!
Ay inanmıyorum ya.
Hayatım, lütfen bunu aşkımızın bir nişanesi olarak kabul buyur.
Ay var ya Erol yani. Senin gibi bir kalastan hayatta böyle bir şey beklemezdim yani.
Ben de işe yarayacağım. <laughs> Oy Allah'ım. Nasıl güzel yiyor, nasıl güzel yiyor. Yarasın. Oh. Hmm.
Hayır olamaz. Şerife!
Buyurun Yıldız Hanım.
Şerife, ne varsa getir, tatlı getir, tuzlu getir, bir sürü şey getir lütfen. Yoksa Filiz'i kaybedeceğim.
Ay yine ne oldu?
Getir diyorum ben sana, getir.
Erol Bey'le Filiz Hanım barıştılar mı? E tabii yani kalbe giden yol da şimdi mideden geçince.
Şerife, hadi getir.
Getireyim ben hemen. Ay pestilim çıktı vallahi. Bir dakika ya. Bence artık Filiz Hanım'ın bu evden gitme vakti geldi. Hı hı. Evet.
Bu ne?
Vallahi aradım taradım bir tek bunlar kalmış Yıldız Hanımcığım.
Ama olmaz ki, ben bunlarla savaşamam ben. Bunlar bunlar olmaz. <laughs> Kaybedeceğim Filiz'i ben. Ay git götür şunları Allah aşkına.
Üzgünüm Yıldız Hanım.
Dur dur ya da şu çikolatadan ver.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Götürebilirsin.
<laughs> Karıcığım, hayatım. Kapının önünde it gibi titrediysek hadi gidelim yatağımızda devam edelim bunları yemeye.
Olur.
Vallahi mı kız, geliyor musun gerçekten?
Vallahi beni bu kadar iyi tanıyan bir kocam olduktan sonra, benim için böyle sürprizler yapan, beni böyle seven bir kocam olduktan sonra gelmez miyim be?
O kadar güzel tabir ettin ki gerçekten. <laughs>
Tabii baklavanın çok lezzetli olduğunu da yani gözden kaçırmayalım. Onun da bir böyle yardımı oldu yani.
Ee, herkesin baklavası kendine. Onur'un baklavaları varsa bizim de baklavalarımız var.
Ya kocam ya.
Hadi karıcığım evimize gidelim mi artık? Evimize, yuvamıza dönelim.
Babişkom ne olacak?
Hayatım senin babişkon mu sanki? Onu da anam düşünsün. Herkes kendi sevdiceğini alsın, servis çeksin.
<laughs> Tamam. Ama vallahi özlemişim seni. Kocam.
<laughs> Sen mi ben mi? <laughs> Yavaş kız, çocuklara şey olacak. <laughs> Ye ye hadi şuradan ye bakayım. Dört tane daha göm.
Yıldız,
Efendim?
kalbini benimle paylaşır mısın?
Hmm. Çikolatalı mı?
Evet.
Küçük bir dilimini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.